Сначала снимай его отдельно, потом я его отдельно снимаю.
Yarı yolda dayanmır.
Kesin, kesin, kesin. Dayanmıyor. Koyun kesin.
Malumunuz rahmetli Haydar Aliyev müstakil Azerbaycan'ın, bağımsız Azerbaycan'ın, çağdaş Azerbaycan'ın kurucu lideri. Bir anlamda kendisine bu yönüyle, bu özelliğiyle umum milli lider ifadesi kullanılmıştır. Bugün onun doğum günü, anadan olma, ad günü olarak ifade ediliyor. İhtiramla anıyoruz. Gerçekten Türkiye-Azerbaycan ilişkileri gündeme geldiğinde Umum Milli Lider Haydar Aliyev'in asrın anlaşmasıyla hem Azerbaycan'ın çağdaşlaşma yolunda hem de uluslararası ilişkilerine attığı en sağlam temeldir. Bu en sağlam temel Bakü-Tiflis-Ceyhan hattıdır ve Türkiye-Azerbaycan ilişkilerine de vurulmuş en önemli düğümdür, en sağlam temeldir. Bugün onun açtığı yolda Cumhurbaşkanlarımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cenab Prezident İlham Aliyev'in iradeleriyle bu ilişki, Haydar Aliyev'in tek millet iki devlet anlayışı bugün stratejik seviyeden müttefiklik seviyesine çıkmıştır. Onun aziz hatırasına, sevgi, saygımıza beraber onun aziz hatırasını yaşatmaktır bize düşen görevimiz. Türkiye-Azerbaycan ilişkileri Haydar Aliyev'in attığı temelle bugün çok daha ilerilere taşınmıştır. Bizler de her türlü vasıtalarla ilişkilerimizi sağlam, kavi, sarsılmaz kılmak için anıyoruz, çalışıyoruz. Bugün onu bir kez daha özlemle, sevgiyle anıyoruz kardeşlerimiz gibi.